<laughs> <laughs> Anneni seviyorsan, annen seviyorsan, annen seviyorsan, annen seviyorsan miyav de Anneni seviyorsan miyav de Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan Anneni seviyorsan miyav de യുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടെ ചുലുകൾ ഒഴുകി മരത്തി Osmanlı tarihi hop. Matematikten de kümeler Allah Birazcık da coğrafya dağlar Paralel denize Ambulans ambulans Alo abi ben burada birini vurdum. Öldü abi ne yapacağım ben çok korkuyorum. Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz? Bir dakika abi. Tamam abi şimdi kesin ö Pardon bir tane double straight to winter non fat organic chocolate brownie frappuccino. Extra hot foam and whipped cream upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim. Ne istiyor abi? Sütü abi. <laughs> Tamam lan sen bunu istedin. Sen bunu istedin beni. Bırak. Şu duşa basarsan dünya yok olur. Bas. Dünya yok edilmesi başlatılıyor. <laughs> Bir gün askerde yatıyorum. Tem başı Jason geldi abi dedi kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce kurtarmışım bir de sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici babylerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon. İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz? Eee... <laughs> Kars. Ya sen geri zekalı mısın? Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? <Gülüyor> <Gülüyor> yok daha beni yok. Abi ben kıza bakıyorum kız neden bana bakmıyor? Le oğlum ben kız kördür. İlla bir bit yeniği ararlar bu işin arkasında kesin bir şeyler vardır diye düşünürler. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bit yeniği sizin gözünüzde var. I've been in the hills, <laughs> Çok yaşa kanka. <laughs> İyi yaşa kanka. <laughs> Ölümsüz mü olacağım pezemek. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ha bunun niye eli belinle bu? La kardeş şun. He kardeşim. Sen deli misin? La yok ne no. ol? Hasta mısın? La ne diyorsun sen bana ne no. ol? La iki saat seni izliyorum elin beline geziyorsun. Anne avradını karpuz düşmüş. Anasını avradını ya ulan anasını da Çamaşırında yıkanacağında Bekarlığında bekarlığının da anasını satan ya. Ulan bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan anasını avradını. Ulan gat evlenemedik ya çamaşırcımızı bari bir yık. Parlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın hadi. Oldu mu abi, traktör git. Abi ne güzel oturmuşum oyun oynuyorum. Bizim makine yine çıldırmış. Kazan çıkacak neredeyse. Hadi kaç. Yeni tarz. Yeni farz var. Yeni yeni aşklar. Geri geri kaçma. Yeni yeni aşk var. Hız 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 hız. Hadi flex yapıyorum. Ne haber lan? Yolu kesmişsiniz eşkıyalar. Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver, üstüne oturacağım hemen. temizlik yapan da görmedin ya. Bak şuna. La bak şuna. O my god, oh my god. He çok kız böyle manzara gibi profilde bak bak doymazsın. Gerçekte de çirkin, kurak gibi kaçacak yer ararsın resmen. Oğlum sen akraba evliliği misin la? O ne ya? Yani annenle baban akraba mı? He karı koca. Ne desem boşla sana. <laughs> ben gibi hiç severim. <laughs> Olabildiniz miyiz? Karınla kavga ettim camdan atacağım kendimi diyor. Efendim o sizi karınıza geri dönün. Siz karışamayız lütfen. Lan pencere açmıyor pencere. Açın. Aşkım ya cennete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız devam et. Estağfurullah. <laughs> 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 Yavrum takılalım mı? Nasıl ya? Olur, süper olur. Yani seni şimdi geri zekalı aptal ne diyorsun diye barman gerekmiyor muydu? Devam eder misin? Bu işte bir terslik var hanımefendi. İner Aa, misiniz aşağı? Manyak mısın Memleketin be? Memleketin aylarını oynadınız ya. İn aşağı. Deli midir nedir? Oğlum kapıyı çalıyorlar bak be. Oğlum kapıyı çalıyorlar bak be. Alo polis mi? Hemen buraya bir ekip gönderir misin? Bizim kapıyı çalıyorlar. Niye polisi? <laughs> Oğlum ışık yanıyor lan. Işık yanan eve girilir mi? He biz salaz ya. Işık yanıyor evdeyiz değil mi? Emay. Sen... Dalga mı geçiyorsun?